Merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün O S M'nin üçüncü part videosunu çekeceğim sizlere. İlk önce zaten teknik ekipten bahsettik. Diziliş, transfer, hepsinden kısa kısa bir geçiş yaptık. Ama ben şimdi size bu videoda daha detaylı anlatmayı planlıyorum. En son sizlere şu antrenman kampını anlatmayı unutmuştum. Casusu direkt anlatıp bitirmiştim videoyu. Özel antrenman. Mesela yüzde yirmi beş canlanma. Yani burada token farkı yüzde elli, yüzde yetmiş beş, yüzde yüzmüş gibi düşünmeyin. Mesela ben bu maçta yüzde on, yüzde on demişim pardon, on token harcadım. Neden on harcadım? Gittikçe yükseliyor. Bunun şeyle bir alakası yok yani. Daha fazla etkilemeyle bir alakası yok. altı tane antrenman hakkım var. Ben birinciyi kullandım. Daha fazla kullanmayı düşünmüyorum zaten. yirmi token. yirmi tokeni ben niye vereyim? yirmi token bayağı fazla bir miktar. Şu yedi yüz seksen dokuz rakamı gözünüzü de büyüt, küçültmesin. Yani antrenman kampı böyle bir şey. Ben yaptım. Fenerbahçe'ye karşı ne yazık ki yenildim. Sonuç alamadım. Mesela sonra yönetim kurulu var. Ona bir girelim. Başkan, analiz uzmanı, danışman. Başlayalım başkanımızdan. Başkan, bu sezonki hedefimizin onuncu sıra olduğunu sana söylemekten mutluluk duyarım. Nihayet üçüncü sıraya takımı getirmeyi başardın. Harika bir iş çıkardın. Bu sana altı yüz elli iki menajer puanı kazandıracak. Tabii gittiğin yolda gitmeyi devam başarabilirsen daha bile fazlasını kazanabilirsin. Danışman, demek Bertolacchi'yi alındın. Bana makul bir transfer gibi geliyor. Fazladan bir oyuncunun zararı olmaz. Aksine elindeki seçenekleri arttırır. Önümüzdeki rakip Mersin İdman Yurdu. Deplasmanda oynayacaksın. Bu maçı rahatça kazanmalısın. Bizim takımımız süper bir kaliteye sahip. Yani bunları böyle çok da önemliymiş gibi düşünmeyin. Mesela hedefiniz on. Galatasaray'la oynamışsınız. Berabere kalmışsınız. on birinci olmuşsunuz. Açıkça size yani sövüyorlar. Ama hiç gerek yok bunlara. Yani sizin için. Siz çünkü Galatasaray gibi bir takımla berabere kalmışsınız. O yüzden yani söyledikleri her sözü pek kale almayın. Sonra takım, tekliflere bakalım. Teklifler. Bana gelen bir teklif yok ama size bilgisayar bir teklif gönderebilir. Bir oyuncunuzu isteyebilir. Ya diyelim ki oyuncunuz değeri beş milyon euro. En fazla sekiz milyon verebilir. Yani bu bence çok iyi bir şey değil. Oyuncunuzu ben yani çok karlı satmaya çalışıyorum genelde. Yani teklifleri genelde kabul etmiyorum ama siz kabul edebilirsiniz. Başka takıma teklif gönderebilirsiniz.
Teklifi de şu şekilde gönderiyoruz. Mesela diyelim ki maçlar, lig tablosu. Ben mesela Robin Van Persie'yi istiyorum. Tabi param yetmiyor da ona teklif göndermek için girelim Fenerbahçe. Oyun, pardon arkadaşlar. İnşallah aynı hata yine olmaz. En iyisi şuradan yapalım. Fikstür. Buradan oynayacağınız rakibe bakabiliyorsunuz. Zaten anlamışsınızdır. Diyelim ki bir tane takım. Hangisi? Fenerbahçe. Burada da menajerler var. Pardon arkadaşlar, tekrardan. Yani maç takvimi buradan. Ben de oyuna bu yeni sürüm geldikten sonra pek alışamadım. Mesela Galatasaray. Gir Galatasaray'a. Arkadaşlar oyun bug verdi. Tekrardan kusura bakmayın. Oyun şu anda bug oldu. Yani işte o takımın üstüne tıklıyorsunuz. En iyisi şu şekilde göstereyim. Aha, mesela bildirimler gelmiş. Hücum antrenörü falan hepsi tamamlamış. Bir bakalım. Ay Güneş, Kor. Ay Güneş kalitesini elli yediye yükseltmiş. elli yedi olmuş. Şimşek. Bunlar sekiz saatte bir bitiyor. on iki K yeni oyuncu seçeceğim. Ay Güneş seçimine diğer oyuncular yaşlı oldukları için pek bir faydaları olmuyor. Kor, Kaplan, Jack. Teklif gelmiş Özenç için. üç tane teklif gelmiş. Ben ama kabul etmeyeceğim. Yine de sizi bir göstereyim. Bolhi. Değeri bir nokta on iki, bir nokta elli altı vermiş. Bayağı şey yani. bir on dokuz, bir yirmi beş, bir otuz üç Alanyaspor'a satalım.
Teklifler geldi ve yapılacak on üç nokta yirmi bir param oldu. Şimdi bir transfer listesine bakalım. Yani oyun böyle dönüyor arkadaşlar. Güzel bir oyun. Ama videonun da uzun sürmesini istemiyorum. Ben kendi işimi sonra mı yapsam diyorum da bir şöyle bakalım. Yaşlı oyuncular almamaya dikkat, özen gösteriyorum. Burada mesela bir şey var. Barnederşi özel teklif ama paramını almaya yetmediği için ekstra altmış iki token istiyor. Yani o altmış iki token bayağı fazla, o yüzden alamayacağım Bandershi'yi. Ve dizilişe girelim. Arkadaşlar ben fark ettiyseniz iyi oyuncularımı yedek yaptım. Hep yapıyorum. Neden yapıyorum diye soracaksınız. Gücünü yükseltmek için, hem gücünü yükseltmek için hem de ekstra bir sebep daha var. Şuradan bir dakika. H harfi, Bolhi, Kaplan. Neden? Burada formlar var fark ettiyseniz. Mesela bu oyuncuların formları yavaş yavaş düşüyor ve performansı azalıyor. Performansı azaldığında verim veremiyor işte. Yani küçük takımların zaten böyle bu oyunda şampiyon olması, u, oyuna para yatırmış falan, onlarla hiçbir alakası yok. Oyuncuları değiştirmesiyle ve Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ı da yani menej-, kötü menajerlerin almasıyla onlar çok rahat şampiyon oluyor. Ben de zaten böyle çok oyuncu olduğu için güçsüz takım seçiyorum ve avantaj sağlıyorum yani. O yüzden oyuncularınızı değiştirmeye özen gösterin. Ben O S M Part üç videosunu çektim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.